Sabahtan beri yürüyorum, hiçbir şey bulamadım ya. Sabahtan beri yürüyorum ya. Aha, o ne lan? Acaba ben orada bir şey mi gördüm? Evet. Şehre benziyor. Dur bir bakayım ya. Evet. Hemen bir gidelim. Acaba nasıl bir şehir? Şöyle hemen bakayım. Hemen. Evet, geldim arkadaşlar şehre. Şimdi iş makineleri falan da var. İş yeri var. Çocuk parkı var. Çocuk parkuru bile var. Kasap var. Kolay gelsin abi. Sağ ol, sağ ol. Tamamdır. Acaba başka ne var ya? Dur şöyle kaldırımdan yürüyeyim. Hoppala. Bakkal varmış. Dur bir bakayım. Hemen. Bakkal. Bakkal ya. Merhaba abi. O, merhaba merhaba. Sen yeni mi gelmişsin? Evet abi, ben yeni geldim böyle. Böyle geziyordum da akşam oluyor. İstersen bugün benim bakkalımda kalabilirsin. Yok abi ya, ben dışarıda bir yer bulurum. Hadi kolay gelsin. Sağ ol. Ulan bizim şehrimize yeni kişiler gelir miydi ya? Neyse ya. Allah. Uf. Nerede kalsam ya? Hmm. Aman şurada oturayım ya. Aa. Aa. Sabah olmuş be. Of. Günaydın abi. Oo, sağ ol. Sana da günaydın. Abi senin ismin ne? Benim ismim Mehmet. Tamam Mehmet abi. Kolay gelsin. Sağ ol. Tamam. Ee, ay yağmur başladı ya. Ne yapacağım şimdi ben?
Ya yağmur durdu. Bir başladı bir de durdu. Yağmur, yağmur, yağmur. Lan, ulan ne yapıyorum ben ya? Koskoca adamım, ne yapıyorum ya? Neyse. Etrafımı gezeyim. Bura nere? Spor salonu. Bura spor salonuna kayıt olma yeri. Abi yok ya, adam yok. Neyse gelir birazdan. Postane var. İçecekçi. Şehirde bazen insanlar yok yaratıyor. Ne oluyor be? Ne oluyor? Tamam bir şey yok ya. Hemen gezeyim ya ben. Lay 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 lay. Geziyorum. Bakalım başka neler varmış. Oo. Ev var. Dur girmeyelim ya. Dur. Dur eve şimdi girmeyelim. Kapılarını kapatalım. Bura nere? Hastane. Keşke param olsun. Mısırcı dükkanı da var. Baloncu var. Pamuk şekerci. Buz pateni yeri var. Burası da herhalde polis merkezi. Burada bir ev var. Dur kapısını kapatayım. Benim açtığımı sanmasınlar. Burada posta kutusu var. Posta kutusu var. Evet. Bari şurada biraz oturayım ya. Ah. Bu şehir ne güzelmiş ya. Keşke hep burada kalsam. Ya da kalırım evet. Kendime bir ev yaptırırım. Hem, evet evet. Artık bir kalkayım ya. Dinlendim iyice. Şehri biraz gezeyim. Dur heyecana gerek yok. Yavaş yürüyelim. Burası herhalde sokak çalgı yeri. Abimiz yok. Dur.
A T M var. Güzel. Otobüs durağı galiba bura. Bura çocuk için ok atma yeri. Ben çocuk değilim ki. Çiçekçi var. Gerekmez. Kuyumcu var. Oo. Burada hemen bir gidelim. Gezeyim. Bura nere? Fotoğraf çekilme yeri. O, tamam güzel. Bir tane fotoğraf çekilirim. Şöyle. Hmm, bir poz vereyim. Şöyle. Küçük oyun. Tamam. Fotoğrafı çektim. Güzel. Daha iş yerleri var. Bu neymiş? Ha, bura daha yeni yapılıyor herhalde. Daha bitmemiş olabilir. Gezeyim şöyle. Burada da bir iş yeri var. Burada şey, e, bunun adı neydi? E, yıkıcı mıydı neydi ya? Neyse. O zaman şöyle. Bu arada arkadaşlar, şehrin adı Toztoprak şehri. Pek görmüyorsunuz. Görebiliyorsanız yorumlarda söyleyin. O zaman bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, kendinize çok iyi bakın ve devam edecek.